Hocam buyurun. Karnınızı doyurun önce. Mevlüt'ü biraz daha var.
Oo, hoş geldiniz hocam. Merhaba.
Hoş bulduk Halil. Senden buradadın.
Buyurun buyurun otur bak. Buyurun buyurun. Davete icabeti vermek sünnettenmiş. Lakin sen daha iyi bilin hocam.
Estağfurullah.
Cemil oğlum, sen nasılsın bakayım?
Nasıl olacağım Halil abi? Vallahi çok iyiyim. Bomba falan gibiyim bu arada.
Süleyman nasıl? Ne yapıyor benim aslan damadım?
Ne yapsın? İşte o traktörden bu traktöre, traktörler arası gidip duruyor işte.
Olsun olsun. Bak Cemil, Süleyman benim oğlum gibindir. Onun akideşlerinde başım üstünde yeri var. İndi bir derdin, bir sıkıntın falan olur. Bizim yerimiz yurdumuz belli. Hiç çekinme. Evvelallah bu da Halil abim var.
Allah senden razı olsun Halil abi.
Ne demişler? Bana akideşini söyle, sana kim olduğunu söylem demişler. Süleyman sarılara gibi çocuk. Akideşleri de onun gibidir elbet. Değil mi hocam?
Kovma mı? Kasabanın gülü bunlar. Böyle temiz, böyle dürüst, böyle ahlaklı, böyle edepli genç arasan bulamazsın. Bak kıyımda diye söylemiyorum emme. Kasabanın süsü bunlar, süsü.
Hocam bana bir müsaade etsen de ben bir ellerimi yıkayıversem.
Kapıdan girince hemen sağda.
Ya. Senden adam olmayacak Cemil. Vallahi billahi senden adam olmayacak. Ne bu dünyaya yaranacak, ne öbür dünyaya yaranacak. Aa, ben bütün tabakla devirmeydim ben. Vallahi kusura kalmayın, ben bu aralar benim kafa gidik. Her bir şeyler devirdim vallahi. Yemekler, yemekler hepsi gitti vallahi, israf oldu, kusura kalmayın.
Olu olu. Bulaşık tabaklar zaten. Yemek yok ya içinde.
Çok affedersin.
Siz hep böyle bir şeyler deviriyor musunuz?
Ben deviriyorum ben bazen böyle şeyler. Ben öyle şeyler hep deviriyorum. Devirmezsem hiç rahat edemiyorum ben. İlla bir şeyler höt diye devirivereceğim ben. Neyse benim birazdan mevlüt okumam lazım. Ben gideyim.
Allah kabul etsin.
Tamam. Senden insan olmayacak Cemil. Ben bu kafayla mevlüt falan okuyamayacağım gari. Nereye okuyorum mevlüt bu kafayla? Benim bir an önce buradan kaçmam lazım.